Sanırım 3 dakikaydı Sayın Başkanım. O yüzden protokol konuşması yapmadan direkt sevgili Cumhuriyet Halk Partililer diye başlamak istiyorum. Elime bir kağıt alıp hazırlık yapmadım. Çünkü burası danışma kurulu. Bizim özellikle ve öncelikle tek hedefimiz var. O hedefte 30 Mart 2014'te seçimi almaktır. Burada ortak ezber gibi söyleniyor. Aday teke düştüğünde kim olursa olsun herkes diğer o tek adayın arkasında durarak birleşecektir, güçleri birleştirecektir. Evet, bu doğru, bu ezber değil. Hepimizin şu an yaptığı doğru ve gerçekler. Ben kendi adıma bu konuda aday kim olursa olsun asker gibi arkasında durup gerçekten bütün gücümle yanında olacağım. Çünkü benim tek hedefim İbrahim Kılıç'ın belediye başkan aday adaylığı değildir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin 30 Mart 2014'te yeniden iktidar olmasıdır. O nedenle İbrahim Kılıç'ın belediye başkanı olup olmaması hiç önemli değildir. Burada 30 Mart'ı yine çok önem taşıyan bu seçimin daha sonrasında bildiğiniz üzere genel seçime dönük olması önem taşıyor. Burada Cumhuriyet'in kazanmış olan değerlerini yitirmek söz konusu. O nedenle hiç kimseyi ötekileştirmeden, hiç kimseyi ayırt etmeden, hiçbir kimseyi farklılaştırmadan hepimiz küskünler dahi olsa barışarak el ele, kol kola, can cana olarak bu seçimi almak istiyoruz. Bunun dışında hiçbir hedefimiz, beynimizin altında farklı bir şey yoktur. Atatürkçü ilkeleri ve devrimleri, Gezi Parkı'nın ruhuyla sosyal demokrasinin evrensel ilkelerini tekrar 30 Mart'ta göndere dikmek adına bütün çabalarımızı birleştireceğiz. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
İbrahim Kılıç'a teşekkür ediyoruz.